Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eyüp Reis kanalından Eyüp. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Bunu bir seriye bağlamam için yirmi beş like istiyorum. Şimdi başlayalım oyunumuza. Yeni açtım server'ı, kesinlikle hile yok. Şöyle o ağaçlarımızı kıralım. Dur, yaprak. Şöyle, şöyle kıralım tahtalarımızı. Arkadaşlar belki bazılarınız biliyordur, Minecraft mobilde oynayınca bir şey var, onu göstereceğim size. Şöyle. Elle kırmak çok zor oyun, odunu ya. Kır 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 kır. Hmm, bazılarınız sorar belki neden gelen ge, yoktu birkaç gündür video. Çünkü arkadaşlar kanalı kaybettim yeni aldığım için. Arkadaşlar şeyin yeni aldığım için yeni çekebiliyorum. Şimdi bloğun üstüne bastırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle çevirdiğinizde istediğiniz bir şeyi yapabiliyorsunuz. Şöyle alayım biraz odun. Şöyle yanı kapatacağım. Şöyle dizip şöyle odun, odundan baltamızı yapacağız. Sopa düştü, güzel. Her şey çok güzel. İnek var. Gel bakayım. Aa, ayı da var. Onun sesini biraz kısayım. Şöyle. Oo, burada bir maden varmış, güzel. Daha kazma yapmadığım için şey yapmadım. Ama birazdan kazma da yapacağım. Kısa video olmasını düşünüyorum aslında. beş dakikalık bir video yeter. Evet. Evi yapasıya kadar video çekelim. Şimdi bizim kürek yapmamız gerekiyor. Ve bir sürü bir ava çıkmamız gerekiyor. Kılıçları da yapayım ben. Sonra size Minecraft karakterinizi indirmeden nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Sonra şöyle bir kazma yapalım. Normalde böyle tek tek koyarlar ama ben böyle bastırarak koyuyorum.
Şunu da şöyle desek tamam. Şimdi envanterimizi düzenleyelim. Kılıç, kazma değil, kürek, kazma, kürek ve odunları şöyle üste koyalım. Şimdi toprak kazmayacağım. Şu atı öldürelim. Eşekmiş. Hop. Nerede bakayım? Şöyle bir karakterin nasıl yapılır onun da videosu için onu diğer bölümde kaç like isteyeceğimi söyleyeceğim. İnek. İnek bize lazım. Hadi bakayım inek. Al bakayım. Şimdi toprak kazmadan maden bakalım. Az önceki madene diğer bölümlerde gitmeyi planlıyorum. Şuradakilere gidelim mesela. O da yoksa şurada bir tane maden var. Önce buraya bakalım. Uy, kömür olmuş. Tamam. Şöyle kömürleri alalım. Dur bir dakika. Önce taş kazalım. Üç tane taşımızı kazdık. Bence yanımıza taşımalıyız şeyi. Hop. Neredeydi o? Doğru adı. Baltayı alıp kazacağım onu. <clears throat> Çünkü belki ev yapmaya videoyu yetiştiremeyebilirim. Evet, oyun arada bug'a giriyor benim. Nedense bilmiyorum, oyun arada çok kötü bug'a giriyor. Yarım saat gitmiyor bak. Bakın kazmıyor yani. Oyun neden bug'lı onu ben de bilmiyorum. Bakın ben bug düzelsin o zaman geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bug düzeldi. İnternetten dolayıymış bug. Düzelttim, hemen geldim. Şunu da şöyle koyalım. Kazmamızı yaptık. Alalım şimdi şunu. Aldık. Gidelim madenimize, kazalım kömürlerimizi. Neredeydi bizim madenimiz?
Açım bir de ben ya. Hmm. Bu arada gerçek hayatta değil arkadaşlar. Oyunda açım. Şöyle parkur yaparak kıralım şu taşları. Belki evi burada yapabilirim şimdi ilk bölümler için. Buradaki tüm kömürleri kazacağım. Yoksa sonradan lazım oluyor. Şöyle kazalım güzelce. Şey bulduk da almayacağım ya bakırı. Bakırlık bir iş var. Düğme basıcı diye bir karakter var. Ali mi? Ali diye hatırlarsam ismi. Oha, demir bile bulduk. Güzel. Hemen demir kazalım. Elmasımızı yapalım. Demirizi demiri kazacağız. Elması bulunca alacağız. Kesinlikle hile yapmadım arkadaşlar. Modun kendisi böyle açtı kendisini. Ben rastgele açıyorum bu videolarımda bu şeyleri. Şimdi ilk tek kişilik oynuyor. Sonra birkaç kişiyi de alırım belki. Hala bakır var ama bakır almayacağım. Bakayım başka demir var mı? Başka demir çıkmadı. Bakalım ilerlere. Tabii ki burası karanlık gözüküyor diye şimdilik girmeyeceğim. Şöyle kısa yerlere bakacağım. Evet, pek bir şey yok. Aşağıda bir tane maden var. İskelet mi? İskelet. Kaç. Ha. Burada da bir yer var. Buralara sonra girerim ben arkadaşlar. Şöyle hop hop. Şöyle çıktık. Tam diyecektim ki canavarlar geliyor ve biz neredeyiz? Heh. Hemen sağlarda bir yerlerdeyiz. Güzel. Fırın, ben şöyle bir kapalı alana evimi yapayım da. Zombi var. Ee, zombiyi haklayalım. İki tane bir de. Gel. Vuruyorlar. Vurma. Oh. Oh. Şöyle bir tane meşale yapalım. Şöyle. Dört tane. Koyalım. Şuraya da koyalım. Bir tane şuraya kazalım, iki tane yer.
Şöyle komple yaptık. Alalım şunu. Şöyle koyalım. Ve yemeklerimizi ısıtalım, yoksa açlıktan öleceğiz. Kömürleri ısıt. O sırada çürük et yiyelim. Okulunuz nasıl arkadaşlar? İyidir inşallah. Sınavlar bitti bildiğiniz gibi. Sütüm olsaydı içerdim. Biraz daha kömür kazayım. Sıfırdan gelişmek gibi. Benim değişik modlarım vardı da kullanmıyorum şimdilik. Mod eklemedim belki ya da eklerim. Fazla bilmiyorum mod ekleyip de eklememeyi. Bazen mod yükleyince oyun fena bir çok kasıyor. Bayağı bir kasıyor. O yüzden yüklememeyi düşünüyorum. Etlerimiz pişmiş. Tamam arkadaşlar. Akşam olmuş. Akşam olduğu için de ben şu zombi öldürüp videoyu bitireyim bari. Gel bakayım sen. Sen bana mı kaçtın ha? Hmm. Öyle tamam. Şu demiri de ısıtıp bitireceğim videoyu arkadaşlar. Şöyle öne bari doğru geçirip bitireyim videoyu. Şarjım beş. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz yirmi beş, yirmi beş like. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşürüz.